Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi YouTube hesabımda abone olduğunuz için teşekkürler. otuz dört tane abonem var. Size çok, size çok teşekkür ediyorum. Siz bana uymuşsunuzdur. Ben bazı size uydum. Uydurdum size arkadaşlar. Umarım teşekkür ediyorum size arkadaşlar. <clears throat> otuz dört tane abonem var arkadaşlar. Abone git gide gidiyor. Videoya beğendiğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bak götüre, görüntülemem çok az. Bakın şuraya yazıyor. Çok az. Ama ama şey istiyorum abi. on bin istiyorum abi görüntülemem. Ama on bin sekiz bin daha görüntülemem lazım. Onu da siz yapmanız lazım arkadaşlar. bin abone işi tek siz eksiksiniz. Daha bin abone uğraşamadık. Umarım siz beni üzülüyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olduğunuz için size teşekkür ederim. Ama bana yorum yazın arkadaşlar. Bana yorum yazdığınızda sizin hesabınıza basacağım. Yani sizin kişinize basacağım. Orada abone olurum. Tamam arkadaşlar. Önce siz benim önce siz yorum yazın, yazın. Sonra abone olayım size. Sonra bana abone olursunuz. Hiç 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 mi abone olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bak. dört yüz otuz üç abone var arkadaşlar. beş yüz abone olduğumuzda göstereceğim arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, hepinize hoşçakalın. Bay bay.